Merhaba arkadaşlar, Hill Climb Racing oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programda bir değişiklik yaptım, yerleri değiştirdim. Bugün ölüm olayından bahsedeceğiz. Yani yakıtımız bitince ya da arabamız ters dönünce karakterimizin ölmesinden bahsedeceğiz. Eğer yetiştirebilirsek de bazı bu yazı işlemlerini yapacağız. Yani şu kadar takla attım işte, şu kadar altın topladım gibi. Evet, başlayalım. Ölüm işlemi ilk önce yakıtın bitmesinden dolayı nasıl olacağını bakalım. Up, fixed update'e update'e gelelim. Evet. Mesela burada bizim bir yakıtımız vardı. Mesela yakıt azalma hızı diyorduk. Toplam yakıt diyorduk. Görüldüğü gibi bunu bu şekilde belirtiyorduk. Hatırlarsak şurada boyutunu azaltıyorduk ve bu şekilde yapıyorduk. Evet, şuraya bir tane bunu bir float yapıya döndürelim. Yani float mevcut yakıt. Mevcut yakıt diyorum. Şuradan alıyorum C T R L X mevcut yakıt eşittir diyorum. Ve daha sonra şurayı da mevcut yakıtı yazıyoruz. Yani mevcut yakıtı burada tanımladık. Diyorum ki şimdi update'te if diyorum. If diyorum. Eğer mevcut update mevcut işte yakıt sıfırdan küçükse o zaman ne olacak? Karakter ölsün. Hayat public bool hayatta mı true diyordu. False. Hayatta mı false olsun. Daha sonra da ne yapacağız? Kafayın ters dönmesi durumuna yapacağız. Hayatta mı false diyoruz. Eğer karakter de böyle ters dönerse, kafasını çarparsa o zaman da hayatta olma durumu false olacak. Yani bu durum için karaktere gidiyorum, bir arabanın head olan kısmı kafa diye ayırmıştık görüldüğü gibi. Diyorum ki on collision nerede? Bunu da kullanmadık. Evet. Kamera takibimiz airtime. Airtime'dan alalım. On collision enter iki D. Diyorum ki şuradan bir kopyalayalım, uğraşmayalım diye. Eğer collider'ın tagı kafaysa ne olsun? Hayatta mı eşittir false olsun. Ve yalnız biz yanlış yazdık, doğru. Çünkü bunu arabaya yazacağız. Evet. Pardon pardon. Bunu silelim.
Evet arkadaşlar, airtime'a geldik. Diyorum ki burada haritanın koduydu ya bu. Haritaya yani yerdeki zemine. Yerdeki zemine çarparsa kafamız o zaman öldü diyeceğiz. Yani karakterin resmini çekiyordu hatırlarsak. Çarptı mı true diyordu. Şimdi diyeceğiz ki şu işlemi arabanın mesela ölmesi public görüyorsunuz hayatta mı diye yazıyor. Diyorum ki araba hayatta mı? Ha, arabanın get component'ını alalım. Get component araba hayatta mı eşittir false. Arabanın hayatta mısını false yapıyoruz. Ve sonra diyorum ki mesela if eğer hayatta mı false'sa, yani biz hayatta değilsek, ölmüşsek o zaman ne yapacak? Oyunu bitirecek. Yani ben sağda bassam, sola da bassam bir hareket etmesin yani oyun. Hiçbir şekilde olmasını istiyorum. Burada bundan bahsedeceğim. O yüzden return komutunu kullanıyoruz. Return diyoruz. Return ne diyoruz? Bu sayede update'ten direkt, eğer öyleyse direkt update'ten çıkacak. Fixed update'te de aynı şekilde. Yani buna gerek yok. Burayı kapatalım. Tamam. Evet, update yeterli. Update'te yani tuşlara basamadığımız için otomatikman zaten araba yavaşlayacak. Mesela bir durduralım oyunumuzu. Hareket ettiriyorum. Sonra şu döndürelim bir tane karakterimize. Görüldüğü gibi döndürdüm. Yani bu hayatta mı özelliği açık olacak mı bakalım. İlk öncelikle durduruyorum gene. Hiyerarşiye geldim. Haritanın on, işte arabanın bakıyoruz hayatta mı? False olmuş. Görüldüğü gibi false şu an. İlk başta true'ydu hatırlarsak. Bakın şu an true. True, false olmuş. Da aynı mesela yakıtımız bitsin. False olacak mı? Bir de onu kontrol edelim. Bakalım false olacak mı? Bir ilerlesin. Bakıyoruz. Çok azaldı. Epey bir azaldı. False oldu görüldüğü gibi. Hayatta mı komutu false oldu. Yani tik kalktı üstündeki. Yani karakterimiz öldü durumuna geçti. O andan itibaren.
Clear on play açalım. Diğer her oyunda silsin. Evet, tamam. Yani bu ölüm olayını şu an halletmiş bulunmaktayız. Yani karakterimiz ters dönüp çarparsa da ya da yakıtı biterse de ölüyor. Yani bu durumu çözmüş durumdayız. Eğer hayatta mı işte false'sa ne yapsın? Mesela biraz bekleyip yapsın, onu sonra hallederiz. Şimdi artık ben bir yazı işlemlerine başlayayım. İlk önce bazı mesela basit şeylerden başlayalım. Mesela havada kaldığı zaman şurada solunda, sol tarafında oyunun, mesela şu tarafta fareyle gösterdiğim yerde havada diye bir yazı yazsın. Artı elli, artı yüz gibi artsın. Yani bu durum. Evet, bunu nasıl yapacağız? Evet, geliyoruz. İlk önce Canvas'ımıza bir text oluşturuyorum. U I text diyorum. F ikiye bastım. Adını değiştireyim. Air dedim. Yani hava time. Yani font size'ını biraz arttıralım. yirmi dokuz yapalım. Sonra alta bastım. Şu sola hizalansın bakalım bir tane. Biraz şu boyutunu büyütelim. Şuradan gözüksün yazı. Fontu büyüttüğüm zaman eğer burayı büyütmezsem height'i, yani fontun büyüklüğünden şey, fontun büyüklüğü height'i geçiyor. O yüzden de yazı hiç gözükmüyor. Yani çok büyük yazı tiplerini çevirdiğiniz zaman aman yazım niye kayboldu demeyin. Yani buradaki height'i, width'i arttırdığınız zaman yazınız gözükecektir. Yani mesela şöyle bizde air artı elli diye bir yazı yazacak. Yani biz bunu istiyoruz. Biraz daha şu kalın özelliğini yapabiliriz. Kalın olsun yani gibi. Biraz daha ama şey yapalım ilk önce. Biraz daha boyutunu arttıralım. Kalın yaptık. otuz beş diyelim. Biraz şu tarafa doğru yaklaştıralım position'ına. yüz. Hatta iki yüz desek iki yüz iyi oldu. Position otuz, şöyle elli yapalım bakalım. Bir tane çalıştıralım. Yani burada e, rengini beyaz yapalım. Oyunda da beyazdı. Yazı tipini isterseniz şöyle elli gibi bir şey yapabilirsiniz. O zaman gene height'ini biraz arttıracaksınız. Width'ini de iki yüz yapalım biz. Çok fazla puan toplandığı zaman filan. Biraz daha şöyle aşağı indirelim. Tamam, bence iyi. Rotation da verebiliriz. Mesela Z ekseninde verdim. Dönüyor görüldüğü gibi. Şöyle otuz derecelik verelim mesela. Bu biraz fazla oldu. on beş verelim. on beş güzel bence. Yani burada yazı yazacak. Air diye artı elli diye yazacak. Şimdilik kapalı bu.
Yani text'i yok. Şimdi geliyorum karakterime, diyorum ki arabamıza public text air text. Sonra geliyorum airtime durumuna. Ama bunu şeye yazacağız. Airtime'e yazacağız. Çünkü air kısmını orada yapmıştık. Air diyorum ve diyorum ki şunu bunun kütüphanesini ekleyelim. Resource Unity Engine U I kütüphanesini ekledik. Diyorum ki air text nokta text eşittir ne yazacak? Havada artı mesela ne kadar altın versin? Yani airtime'ın bir miktarı olsun, altın miktarı. Public integer altın miktarı air. Yani bunun bir miktarı olsun. Her combo yaptığında çarpı desin. Altın miktarı air çarpı combo. Yani bir combo yaparsam elli altın kazanayım. İkinci comboda yüz altın gibi göstersin. Şimdi geliyorum. Diyorum ki sayaç eğer havada değilse tabii o zaman da ne yapacak? Bu yazıyı silecek. Ve ilk önce bir tane deneyelim. Geldim haritaya. İlk önce air text air olarak seçtim. Altın miktarı elli dedim. Ve şimdi çalıştırdım. Mesela şu yokuş aşağı gidelim. Havada biraz şey oldu. Yazı boyutu küçük kaldı. Aslında biz buna havada değil de oyundaki gibi air diyelim. Yani width'ini arttırırsak çözülecektir o sorun. Bakın air elli, air yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli gibi gidiyor. Yani bu durum. Bir de şuraya şöyle bir artı işareti koyarsak tamamdır. Yani bu işlem de böyle. Tabi airtime sonlandığı zaman bu yazının da gitmesi lazım. Yani havada kısmı sonlanırsa o zaman da gitmesi lazım. Onun için ne yapacağız? Yani on collision enter iki D. Yani burada bizim hatırlarsanız karakterimiz yere değiyordu. Zemine değiyordu. O zaman diyeceğiz ki air nokta text text eşittir boş.
Aynı şeyi stay'de yapalım. Stay kaldığı sürece boyunca da o şekilde olsun. Şimdi bunu denemek için karakterimizin arabayı biraz yukarı alacağım. Bakalım deneyelim. Yani karakterimiz yere değdiği zaman airtime yazısı sonlanacak mı? Air artı elli gördüğümüz gibi sonlandı. İlk bir daha deneyelim, göstereyim. Bakın şu an yok. Airtime oldu, artı elli bitti. Yani bir de şimdi takla, ters takla attığın gibi mevzulara girelim. Onun için de ne yapalım? Şimdi onun için de bir text ekleyelim. U I'ye giriyorum. Bir text ekliyoruz. Buna da diyorum F iki takla. Aslında Air'dakilerin aynısını yazabiliriz. Ama taklanın mesela konumunu şuraya alacağım. Bunun da position iki yüz yapalım. yüz yapalım height'ine. Ha, position demişiz. Şurada width'ini iki yüz yapalım. Height'ini de yüz yapalım. Daha sonra gelelim. Bunun yazı boyutu elli idi. Bold. Şöyle biraz daha bununkini üç yüz yapalım. Boyutunu. Yani şuradan yazı tipini falan da değiştirebilirsiniz. Mesela bir yazı tipi ekleyebilirsiniz bu oyunumuza. Ve şimdi gereği yok. Yani buna uğraşmayalım. Evet, takla dedim. Burada da işte takla yazacak. Artı iki yüz elli diyecek mesela. Biraz daha konumunu şu şekilde yaklaştıralım. Eksi yüz. Eksi yüz elli. Mesela şu, bu durum iyi mi? Tamam, bence iyi. Eksi yüz kırk yaparsak daha iyi. Biraz daha şöyle uzaktan dursun. Tamamdır. Yani position y'sini de kırk yapalım diğeri gibi. Ve on beş derecelik de bir eğim verdik mi buna da tamamdır. Evet, görüldüğü gibi takla. Tabii bir de yazı rengi var. Bunu da beyaz yapalım. Oyundaki gibi yani bir beyaz rengi verelim. Şimdi bunun içinde mesela takla attığımız kısım. Nerede takla kısmını çalışıyordu? Yani görüldüğü gibi takla. Bu kısımda çalışıyordu. Diyorum ki o yüzden buraya yazıyorum. Public text text takla.
Takla diyorum. Text takla nokta text eşittir takla artı işte vereceği puan miktarı. Ne yaptık? Bakalım, bir yanlışlıkla elimdeydi. Takla artı artı diyorum. Altın miktarı ne kadar versin? Yani bunun için de şuraya gelelim. Public float integer, pardon, integer direkt sayı. Altın miktarı takla. Yani taklada vereceği altın miktarı diyelim. Yani altın miktarını da yazalım. Altın miktarı takla. Bir tane de ters takla için de aynı işlemi yapalım. Yani aynı text olsun. Farklı bir text olmasına gerek yok. Yani kafa karıştırır. Yani o şekilde olmazsa. Bu sefer de mesela ters takla amaçla şöyle yazalım. Uzun uzun yazmayalım. Ters takla olsun. Evet, onun da altın miktarı. Mesela bunun için de altın miktarı verelim. Arabaya geliyorum. Diyorum ki altın miktarı iki bin altın versin. Takla textini seçelim. Tabii mesela şu an mesela ben bu yazıyı sileyim. Takladakine. Sıfır yazmış silelim derken. Tamam, sildik. Bir tane de sürelim oyunumuzu. Bakalım. Bir tane arabamızın şeyini kontrol edelim. Hayatta mesela false olmuş. Neden acaba bu? Bakın bir hatamız var demek ki. Tamam. Herhalde orada kafanın bir dönüş gibi yaşadık. Herhalde orada kafanın şeyi box collider büyük gelince biraz herhalde şey yaptı, çarptı. Tamam, bir sıkıntı yok. O, o yüzden oldu. Evet, bir tane şimdi ters takla olarak deneyelim. Evet. Air çalışıyor ama Air'in boyutu biraz şey oldu. Yani büyütmemiz gerekiyor. Takla çalışmadı.
Ters takla olarak gözüküyor mesela. Ama ters takla çalışmıyor. Şu an neden? Yani yazı tipi değişmedi. Bir hata var mı bakalım? Yok, resimle ilgili olan kısmı sıkıntı yok. İlk önce şunun boyutunu biraz arttıralım. Yani air'ın width'ini biraz, bunun da üç yüz yapalım. Sonra geliyorum bir de şu debug'lardan kurtulalım yani artık onlar mesela debug air nerede? Ha, o airtime'da. Yani bunu artık silelim. Buna artık ihtiyacımız yok. Nasıl olsa oyunda ekranında görüyoruz yazıp yazmadığını. Bir de bakalım neden olmadı. Arabaya geldim. Takla, ters takla. İşte ters takla attığı zaman şu resim çek, kapat. Evet. Ters takla. Bundaki resim çeki de kapatalım. Yani ters takla nokta text olması lazım. Bakalım takla text'ini bir daha inceleyelim buradan. Takla text'i değişmedi. Bir de ters tarafa doğru dönelim. Olmadı. Yani tam değişmiyor. Bir sıkıntımız var. Arabaya takla text'ini aktardık aslında. Yani acaba yazımız büyük mü geliyor? Biraz ters takla atarken width'ini büyütelim. Height'ine falan. Bunun da height'ini üç yüz yapalım, dört yüz yapalım. Evet, takla iki bin. De yazı kalıyor mesela bunda. Bunda belli bir süre sonra mesela iki saniye gibi geçti gibi. O zaman silmemiz lazım bu yazıyı tekrar. Boşaltmamız lazım. Yani bu durumu da ayarlayalım. Biraz ama yazımız yukarıda kaldı. Yani o yüzden burayı sıfır yapalım mesela. Eksi kırk yapalım. Eksi kırk iyi. Ya da, ya da sıfır olsun. Biri yukarıda biri aşağıda belki daha güzel durur. Evet, şimdi onu da belli bir süre sonra kalkması lazım. Yani mesela bir hatırlarsanız diğer şeylerde bir şey koymuştuk. Sayaç gibi bir şey koymuştuk. Yani bir sayacımız vardı. Yani bunun gibi bir sayacımız olacak. Bunun gibi bir sayaç diyorum. Public float sayaç. Sayacımız eşittir iki F.
If diyorum. Update'e geliyorum. Diyorum ki if ters takla text'imiz boşsa, yani her her boş değilse diyeceğiz işte. Herhangi bir yazı yazıldıysa içinde. O zaman diyecek ki sayaçı başlatacak. Sayaç eksi eşittir time delta time azalacak. If eğer sayaç sıfırlanırsa, eşittir sıfır olursa, sıfır olursa o zaman da diyecek ki sayaçı geri eşittir iki f yap ama ne yapsın? Text'imizi de ters takla text'imizi de boş yapsın. Bakalım değeri ona göre ayarlarız bir tane. Bakalım fazla olup olmamasına. Ters takla. Bakalım kaldı yalnız. Yani takla artı iki bin diyor. Yani biraz fazla oldu. Air, Airtime'de bir sayaç vermiştik. Hatırlarsanız demek ki bunu biraz daha şey yapalım. Ha, eşittir dedik. Küçük eşittir olması lazım. Çünkü sıfırı tamamen bulması zor. Yani bu yüzden küçük eşittir olması lazım ama bir de sayacımızı bir f yapalım. Çünkü iki f de biraz fazla bir değer olacak bizim için. Evet, dönüyor. Takla. Evet, bekliyoruz hala. Hala bekliyoruz. Yani ters takla text'imiz eşit değilse dedik. Sayaçın azalmasını istedik. Sayaç küçükse de ters taklanın yapmasını istedik. Bakalım niye olmadı? Yani bir anormallik mi var? sıfır nokta bir diyelim. Yani olması lazım. Bu ders de bayağı bir uzun oldu. Diğer derste de panel kısmını açacağım. Mesela orada ekran görüntüsünü alma, aldığımız ekran görüntüsünü işte orada göstermeyi falan göstereceğim. Aha, gitti. Biraz değerimiz büyük olmuş. Takla bu değer bence iyi. Biraz gözüktü gitti. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Yani takla, taklayı da gösterdik yani yanda filan. Tabii ama bir tane de şey yapmayı unuttuk. Yani bu altın miktarını arttırsın yani.
Yani her seferinde mesela takla attı, altın miktarımız artsın. Toplam altın. Toplam altın artı eşittir altın miktarı. Aynı şekilde bunu ters taklaya da yazalım. Şuradaki debug nokta log'ları da silebiliriz artık. Çünkü artık takla atıp almadığını ekrandan görebiliyoruz. Airtime'a da geliyorum. Buraya da diyorum ki araba get component araba aldık. Diyorum ki altın miktarı, toplam altın yani. Gidelim araba. Toplam altını private yapmıştık. Public'e döndürelim ki ulaşalım diğer taraftan airtime'dan. Toplam altın artı eşittir altın miktarı air. Yani tamam, bunu da yaptık. Yani bugünlük dersimiz bu kadar. Yani altın miktarını da kazanacak, yani artık havada kaldıkça altınımız da ellişer ellişer artacak. Yani tabii altın miktarımız gösterilmiyor, artması lazım. Bakalım bir tane. Text, altın text'i. Yani büyük ihtimal bunu sadece altın topladığı zamana artsın dedik. O yüzden şuradan diyeceğim ki altın text'i eşittir toplam altın diyeceğim. Her seferinde bunu update edecek. Nokta to string diyelim, tabii ki string'e döndürelim, yoksa hata veriyor. Evet, şimdi ha, text dememişiz. Evet, bayağı bakalım. Tamam, elli, yüz, yüz elli. Evet. Evet, bayağı bir uzun ders oldu. Bayağı bir yaptık. Bakalım yirmi yedi dakika olmuş. Sanırsam bu kadar yapmamıştım diğer derslerde ama bugün hepsini birlikte yapmak istedim. Yani bu olayları birlikte anlatmak istedim. Yani neler yaptık kısaca bakalım. Ölme komutunu yaptık. Ne dedik? Eğer yakıtımız sıfır F'ten küçükse dedik, o zaman hayatta mı false olsun dedik. Yani o zaman öldüğümüz anlaşılsın dedik. Ya da kafamız ters döndü, kafamızı çarptık yere. O zaman da hayatta mı false olsun dedik. Bu sayede öldüğümüzü anlayalım dedik. Yani yaptıklarımız bunlar. Yani hayatta mı kaldığını anlamak için on collision'ı kullandık. Yakıt miktarı için zaten normal azalma komutumuz.
Kullandık. Evet, daha sonra ne yaptık? İki tane yazı yazdık. İşte havada bu kadar kaldım diye puan veriyordu ya Hill Climb'de de hatırlarsanız Air artı elli elli falan diye yazıyordu. Aynı o işlemi yaptık. Daha sonra da yani burada bir işte takla attın belli bir saniye, mesela sıfır nokta bir F'lik bir süre bizim için yazı yazacak. İşte takla attın artı iki bin diye yazacak. Yani bu işlemi yaptık. Hani bugünlük bu kadar. Uzun bir ders yaptık. Bu konuyu da çıkarttık. Diğer derslerde ne yapacağız? İlk önce bu ölmeyi yaptık ama ölünce ne olacağını yapmadık. Diğer derste de bunu yapacağız. İlk önce ölünce ne olacak? Bir panel gelecek. İşte resmini çekmiştik hatırlarsanız karakterin. O resim çıkacak. Şurada da işte şu kadar takla attın. Bu kadar işte şey yaptın. Havada bu kadar airtime yaptın gibi. Mesela ters taklayı şu kadar attın. Şu kadar altın topladın bugün gibi. Yani bir durum yapacağız. Bir tane de yeniden oyna butonu koyacağız. Yeniden oynaya basınca yeniden oyna yapacağız. Ve en sonki derste de Android'e uyarlayıp oyunumuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum atarak destek olabilirsiniz kanalıma. Diğer videolardan da haberdar olmak için abone olabilirsiniz kanalıma.